Merhabalar. Bayramın ikinci günündeyiz. Memleketimizde bayram havası, bayram bir başka. Memleketimizin güzellikleri, herkese hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Allah nice bayramlara inşallah. Sevgi dolu selamlarımı köyümüzden sizlere iletiyorum arkadaşlar. Şöyle köyümüzün güzelliklerini size gösteriyorum. Köyümüzde doğayla baş başa güzel bir bayram. Evet arkadaşlar, şöyle köyümüzün güzelliklerini size tanıtıyorum. Her tarafı yeşil, kuş sesleri, doğayla baş başa harika bir yer. Evet arkadaşlar, köyümüz, memleketimiz bir başka yaşanıyor. Yaşadıkça güzelleşiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir akarsuyumuz var. Bu suyumuz hiç kesilmiyor. Burada balık da avlayabiliyorsunuz. Balıklar da var. Her türlü sazan balığı, canlı akarsu balığı bulunmakta. Şöyle görüldüğü isterseniz serinlemek için suya da girilebiliyor yazın. Şimdi Mayıs'ın biri olduğu için havalar serin. Böyle bir imkanınız yok. Evet, güzel. Her türlü meyvenin olduğu bir yer arkadaşlar. Memleketimiz güzel. Suyu, havası, karasal iklim var burada. Nem, rutubet olmaz. Evet arkadaşlar, şöyle meyve ağaçları var. Bunlar erik ağaçları. Her türlü meyve var. Antep fıstığı bile var. Şu kiraz ağacı. Her türlü ağaçlarımız var. Kiraz ağacı. Şöyle görüldüğü gibi arkadaşlar. Kiraz ağacı, armut, elma, her türlü ağaç var. Evet arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi dağlarda da mağaralar var. Mağaralar. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi güzel bir yer. Şöyle dediğim gibi küçük küçük bağ evlerimiz var. Evet arkadaşlar.
Önceden de buradan çocukluğumuzda eşeklerle, atlarla burada değirmen var. Tarihi bir değirmen. Oraya eşeklerle, atlarla un öğütmeye gelirdik arkadaşlar. Böyle geniş bir köprümüz var. Bu köprü yoktu önceden de. Bu kadar. Bugün köprüyü genişlettiler biraz. Şimdi araçlarla geçilebiliyor buradan. Dediğim gibi un öğütmeye gelirdik eşeklerle. Önceden araba mı vardı? Araba falan yoktu. Tarihini ben bilmiyorum ama bayağı eski. Önceden su çok akardı. Suyun çevirdiği taşlar vardı. O taşlarla buğday öğütürdük. Evet, şimdi orayı göstereceğim arkadaşlar size.
Burası da Değirmen.
Ailecek geldik buraya. Gel. Bu evler de çok eski. Tarihi yapılışlarını ben bilmiyorum. Gel.
Uğur, değirmen bu üst taraftaki değil miydi şu ilerideki?
Yok yok, orası değil.
Ha, burası mıydı?
Orası değil. Bak gel.
Ha, bunun üstündeki. Tamam.
Çınar ağacı da çok eskili bir çınar ağacı. Derya. Şu çınar ağacı var ya. Önceden eşeklerle gelirdik. Burada beklerdik yani, sıraya girerdik. Unu öğütmek için. Bak gel.
Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası
Bak şu çınar ağaçları var ya, çok tarihi Derya. Bak. Şu çınar ağaçlarını görüyor musun? Şunun köküne bak. Derya. Şu çınar ağaçlarını görüyor musun?
Lan biz bir şey demiyoruz.
Çok eski ya.
Dere besi yeri.
Bak burası da
Gerçekten çok.
besi. Hayvanların besi yeri. Önceden burada kalanlar vardı. Burada hayvan besliyorlardı. Bak burası da tarihi. Çok eski Derya.
Değirmen çalışırken bunlar da buraya hayvanlara bağlanıyormuşmuş.
Bak gel. Derya gel. Bak dediğim gibi. Bak, bak, bak. Derya bak, çınar ağacını görüyor musun Derya?
Gelirsen öyle.
Yaşından söyle.
Kaç asırlık bu ağaç, çınar ağacı?
200, 300,
200-300 asırlık bir çınar ağacı Derya. Görmüş olduğunuz bu çınar ağacı. Bak biz önceden bura geldiğimizde Derya.
evet, çok tarihi ve çok güzel şey.
Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde hayvanlarımızı bura bağlıyorduk. Üzerinden buğdayları atıyorduk.
Değil. Ha, burada değirmen bu taraf.
Hayvanlarımızı bura bağlıyorduk.
Bir bakalım.
Eşeklerle geliyorduk. Hayvanlarımızı bura bağlıyorduk. Gel Derya. Şöyle.
Değirmenimizin kapısından giriyoruz. Burada önceden 1, 2, 3, 4 tane değirmen vardı. Buraya sıraya giriyorduk unu içmek için. Bak burada değirmenlerimiz vardı. Bu değirmenler yıkılmış. Sadece bir iki tane değirmenimiz kalmış.
Burada böyle taşları.
Bunu yukarıdan gelen şiddetli su bu görmüş olduğunuz büyük taşları çeviriyor. Biz de buğdayımızı şuraya koyuyoruz. Buğday olarak girer. Buradan un olarak buradan alıyoruz arkadaşlar önceden. Şimdi tarihi şeylerimiz yok olmaya yüz tutmuş. Görüyorsunuz gibi sahipsiz kalmış.
Burada bir tane daha değirmen var.
Evet. Burada da var bir tane. Bunu da faaliyete getirmeye çalışmışlar ama gördüğünüz gibi bu borulardan gelen sularla, tazikli sularla bu taşları çevirerek buğdayı un haline getiriyordu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle der ya, şu pencereleri çek. Bak asırlık, kaç asırlık bilmiyorum yani bu yapı.
Bunu dedelerden, ninelerden.
Burada da şömine varmış.
Burada da şöminesi ocak varmış.
Evet arkadaşlar, ekmeği yerken israf etmeyin. Görüldüğü gibi ekmek zorla yapılıyor. Onun için buğdayı toplaması, başaklarını tek tek toplaması ve burada öğütülmesi, un haline gelmesi çok mesaretli, çok şeyli arkadaşlar. Ona göre ekmeğimizi israf etmeyelim.
Burada önceden burada kara değirmen deniyormuş zaten. Kara un.
Burası neymiş?
Burası da şey bak, eski buradan da öğütülen buradaki kişiler, çalışan kişiler burada dinleniyormuş.
Abi burada elektrik de var hala baksana sen.
Burası dediğim gibi burada hayvanlarımızı bağlıyorduk, geliyorduk.
Yeni çekti mi? Niye buraya çekti bir şey yaptı?
Uzun yoldan gelen hayvanlarımızı sırtından yükünü alıyorduk. Burada dinleniyordu hayvanlar.
Hala bir şey yoktu ona diyor niye elektrik çekti?
Ya burada geldi elektrik ya.
Ne kadar sağlam bir de ya. Kaç yıllık.
Evet bak taştan hiç
Yok hani değirmen
Taştan
sıva yok.
var gibi
Hep taştan
yapılmış.
elektrik çekti. Ben de sordum.
elle yapılmış burası.
Ya onu hacı oğlum, o karışık iş o.
Sıvasız.
O herhalde bu bilmiyorum nasıl oluyor.
Evet, abi sen yine kapat burayı.
Buradan ne taraf?
Kapımızı kapatalım.
Hadi ya. Ya. Buradan kapatıyor.
Gel gel şimdi gel.
Dur baba.
Gel gel gel. Evet, değirmeni çeviren bir bent var. Suyun toplandığı bir bent. Önceden burada su toplanırdı.
Bu bentten gelen sularla bu değirmene giden su burada bak kanallar var. 1, 2, 3, 4 tane kanal var. Buradan giden sular değirmenin o taşları var ya, o taşları çevirerek onu uyutuyor. Evet, görüldüğü gibi bu da bent.
Artık şimdi hep böyle yapılmadığından bakımsız kalmış artık.
Değirmene giden bentler. Bakımsız kalmış arkadaşlar. Sahipsiz kalmış.
Evet. Artık böyle burada un da öğütülmüyor şu anda. Eskilerden hep buraya gelirlermiştir.
Evet.
Bu ağacı kesmek mi?
Bak gel.
Şu giden, su giden yerde çeksin Tarlan yer.
Burayı da göstereyim. Gel gel.
Ha aşağıdan. Orayı. Nereden çıkıyoruz abi biz kekik toplamaya? He, tamam. Orayı çeken de. Oğlum. Yiğiter. Annem valla gözler gitmiş.
Evet arkadaşlar, bu da değirmenimizin taş duvarlarla önü olan dış hali, dışarısı burası. Burasına da şey yapmışlar. Yineden bir tadilat yapmışlar yıkılmasın diye.
Şimdi burayı kazsak buradan bentin suyu çıkar mı?
Efendim?
Burayı kazsak buradan bentin suyu çıkar mı?
Tabii. Bak şuradan da su, fazla suyu buraya vermişler. Önceden bu su değirmene gidiyordu. Bu su değirmenden değirmeni döndüren suyu buraya vermişler bakımsız olduğundan. Buradan su böyle görüldüğü gibi arkadaşlar şıkır şıkır akıyor.
Gel. Ağzın suyu çekelim bak çok güzel. Şu suyun güzelliğine bak ya. Allah bak.
Evet, nimet arkadaşlar. Görüldüğü gibi buğdayın hikayesini anlatsam size ekmekleri israf etmezsiniz. Buğdayın hikayesi çok büyük. Tarlayı ekiyorsun, sürüyorsun, onu biçiyorsun, biçtikten sonra dırmıklıyorsun, dırmıkladıktan sonra tek tek o başakları topluyorsun ve onu gördüğü gibi eşeklerle biz buraya getiriyorduk. Buğdayımızı un yapıyorduk, sonra fırınlarda ekmek olarak çıkıyordu. Onun için ekmeğimizi israf etmeyelim arkadaşlar. Herkese hayırlı bayram, hayırlı günler.